Asel Duru, eyvah eyvah, bugün çok fena bir şey unuttuk. Ay neredesin? Buradasın zannettim seni. Uyanmadın mı daha? Asel Duru. Ay ben uyandın zannettim ya. Arkadaşlar bugün çok fena bir şey unuttuk. Asel Duru'yu bulmam lazım. Bugün Asel Duru'nun tüm bebeklerinin aşı günü. Bebekler aşı olacaklar arkadaşlar. Nerede bu Asel Duru? Siz gördünüz mü? Uyanmış olması gerekiyor artık. E burada da yok. Televizyon mu izliyor acaba? Durucuğum. Televizyon mu izliyorsun? Sen nereye gittin ya? Saklandın mı benden? Burada da değil arkadaşlar. Nerede Asel Duru? Gelin beraber bulalım bakalım. Sabah sabah benimle oyun mu oynuyorsun anneciğim? Bebeklerin aşı günü diyorum, aşı günü. Hadi bakalım neredesin? Buraya mı kapının arkasına saklandın? Nereye saklandın? Aa, arkadaşlar burada da yok. Ne yapacağız? Nerede olabilir sizce? Hı? Şu dolapların içine girmiş olabilir mi? Yoksa burada çadırda olabilir mi? Asel Duru, bebeklerin aşı günü. Aşı gününü unuttuk. Bebeklerin aşı olması lazım. Neredesin? Allah Allah. Buldum seni.
<laughs>
Buldum seni. Sen neden benden saklanıyorsun bakalım?
Anne kurabiyeyi çakılı sağlıyordum. Sessiz ol.
Çadırda Cry Baby'yi mi sallıyordun?
Sessiz ol. Uyuyor. Uyandım.
Hadi çık bakalım oradan. Çık çık çık.
Ya, ya.
Hadi.
Baksana uyandı.
Tamam boş ver şimdi. Zaten kahvaltı yapacaksınız.
Ya, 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 ya.
Durucuğum bugün bebeklerin aşı günü, aşı günü.
Unutmuşum anneciğim.
Evet unuttuk, şimdi bütün bebekleri getireceğiz buraya. Bebeklerin aşı olacak, tamam mı?
Ne? Aşı mı günü? Ben çok aşı. Aşıdan çok korkuyorum. Iıı.
Korkacak bir şey yok Ela'cığım. Hadi bakalım Öykü gelsin, Zeynep gelsin, küçük bebeğimiz gelsin. Bugün bebeklerimizin aşı günü arkadaşlar. Ay inanmıyorum.
Aa.
Ben aşıdan nefret ederim ya.
Aa, aşı günü mü? Aa, aşı gününe bayılırım.
Evet, sağlık kontrolleriniz yapılacak. Bu sizin sağlığınız, iyiliğiniz için.
Yes. Yes. Ben iğne yaparken ben çok gülerim Ela'cığım. Ama sen de cesur ol birazcık. Korkmana gerek yok.
Korkmana gerek yok denince korku hemen öyle gitmiyor Zeynep. Ee, ben çok korkuyorum. Tamam Duru'cum, biz şimdi Ela'yı hallederiz.
Cesur ol. Cesur ol Ela.
Sen git bakalım küçük bebeğimizi de getir.
Ben senin yanındayım.
Evet, küçük bebeğimizi de getir.
Bep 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 bep
Cry Baby'yi de çıkartalım buradan. Hı.
Aa.
Bak döndü ne olmuş?
Aa, küçük bebek oyuncağını mı almış? Onunla mı oynuyor?
Evet.
Ay seni gidi bıdık, seni gidi bıdık.
Ben verdim ona.
Hava çok sıcak. Şunu çıkartalım.
De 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 de.
Heh, hadi bakın.
Aa, aşı olmak istiyor.
O aşının ne olduğunun farkında değil. Anneciğim bu arada dört yaşına giriyorsun ya sen hani.
Hı?
Ay bir konuşamadım. dört yaşından sonra senin de aşın var. Son aşın biliyorsun değil mi?
Evet.
Senin de aşı olman gerekiyor.
Öyle bir şey ama şu an öyle bir şey dememiz lazım.
Neden?
Çünkü ben daha üç yaşındayım.
Ama doğum günün var ya pazartesi günü.
Tamam, daha doğum günümü kutlamadılar.
Evet, kutladıktan sonra aşı olacaksın ama, tamam mı?
Evet. İğne yapacaklar bana.
Evet.
Ben de de sonuça Ela'cığım ben aş bütün bütün bana iğne yapacaklar.
Evet.
Ben de ben de sonuça bekliyorum.
Cesurca.
Sonra da sonra da sonra da hiç ağlamıyorum.
Evet.
Sen de cesur ol birazcık.
Tamam Duru'cum, deneyeceğim. Hadi Duru, doktor eşyalarımız nerede? Bir muayene edelim bakalım. Bir kulaklarına bakalım, gözlerine bakalım.
Aa, Öykünün de aşı günü.
E tabii ki bütün bebeklerimizin aşı günü. Unutmuştuk bak Öykü'yü orada. Hadi getir bakalım.
Aşı mı? Ben aşıya bayılırım. Aşılara bayılırım ben. Hiç korkmam Duru Bibi.
Duru korkmuyor ki. Aferin Öykücüğüm. Duru şimdi doktor eşyalarını getirecek. Hadi Duru. Getir bakalım. Of, ne yapsam ya? Kimse görmeden kaçsam mı? Ben gerçekten çok korkuyorum arkadaşlar. Siz aşıdan korkuyor musunuz? Baksanıza hiçbiri korkmuyor. Ben niye korkuyorum acaba? Bence kimse görmeden ben ufak ufak kaçmalıyım. Ay, nefret ederim aşıdan.
Heh, getirdim anne, getirdim.
Getirdin mi? Hadi gel bakalım anneciğim, halledelim.
Evet. Ela, Ela ciddi misin? Neredesin?
Ela nerede gerçekten?
Bilmiyorum. Kaçmış olabilir.
Öykü? Öykü gördün mü Ela? Ela nerede? Ay hiç bilmiyorum, uyuyakalmışım ben. Ay.
Ela!
Anneciğim çadıra mı girdi ya? Aşağıdan.
Şaka da yok anne.
Ay inanmıyorum. Dur soralım, bebeklere soralım. Cry Baby sen gördün mü?
Ben de sesi, ben sesini duydum.
Görmedim.
Kimse duymadı. Kaçayım mı dedi.
Öyle mi dedi Zeynep?
Evet, ben kulaklarımla duydum.
Ay uf, arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Gideceğiz arayacağız Ela'yı.
Ela ya. Çok sinirlendim.
Of of, neyse şunları da şöyle açalım. Şöyle koyalım. Anneciğim şu bebeği de koy bakalım yerine, buraya ayağımıza batmasın.
Oynasın, oynasın, oynasın.
Ha, oynasın mı? Tamam hadi gidelim bakalım Ela'ya arkadaşlar.
Ela neredesin?
Salona gitti kesin. Nereye gidecek? Nereye gidecek?
Telefon izliyorum kesin.
Televizyon mu?
Anne! Anne! Kulakları hiç ellememiş.
E, dolaplara girmiştir. Bak bakayım. Bak bakayım nerede?
Bak bakalım.
Burada değil.
Orada bezleri var. Yok, orada değil.
Aa, burada benim dört yaş doğum günü süslerim var.
Doğum günü süslerin var. Evet anneciğim.
Burada da değil.
Orada da değil. Diğer dolaba bak. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Gördünüzseniz söyleyin bize.
Burada da değil. Ah, arkadaşlar pazar günü benim doğum günüm.
Gördüyseniz.
Ben, ben pazar günü doğum gününde ne olacağım biliyor musun? Konseptimi söyleyeyim mi size?
Hadi söyle bakalım. <laughs> Elsa olacak Duru.
Elsa.
Tamam, şu an Ela'yı arayalım hadi.
Burada değil ama.
Burada da değil.
Kapının arkasında değil, ciddi misin anne? Bu çocuk nerede Allah Allah?
Nerede anneciğim hiç bilmiyorum ben de.
Koltukların arasında da yok.
Yok, gel o zaman odana bakalım.
Burada da yok.
Gel bakalım odana. Arkadaşlar nereye gitti bu kız ya?
Yatak odama.
Böyle her sağlık gününde aynı şeyi yapıyor arkadaşlar. Her
Kızım. Ela, şimdi seni yakaladım.
Nerede? Burada mı?
Evet.
Of ya, of, saklanamadım işte. <laughs> Ben aşı olmak istemiyorum Duru.
Ayşe olacaksın Ela. Ben büyüyünce Ela da olacağım.
<laughs>
Rezil ol birazcık.
Ama ben olmak istemiyorum, istemiyorum. Canım çok acıyor. Arkadaşlar bir şey soracağım. Siz aşı olmayı seviyor musunuz? Aşıdan korkuyor musunuz, korkmuyor musunuz?
Korku, korkmuyorlar Ela. Tabii ki de korkmuyor.
Arkadaşlar aşı olmak sizin sağlığınız için çok önemli. Rutin aşılarımızı olacağız. Artık bir yaş, iki yaş, üç yaş. Mesela Duru dört yaşına giriyor. Duru da dört yaşında aşısı ne olacak? Değil mi Duru?
Evet.
Şimdi bebeklerin sağlık günü, bebekleri de aşılarına olacak. Kulaklarına bakacağız, gözlerine bakacağız. Bu videomuzu sonuna kadar izleyin. Kanalımıza abone olup videolarımızın bildirimlerini açmayı unutmayın. Ve izlediğiniz tüm videolarımızı lütfen beğenin ki bize destek olduğunuzu anlayabilelim. Şimdi bebeklerimizin aşısına başlayalım. Hatta önce kaçak Ela'dan başlayalım. Gel bakalım Ela'cığım, aşıdan nasıl korkmaman gerektiğini sana anlatalım. Şöyle yapalım hatta buraya bunu çekelim arkadaşlar, daha rahat ettirmek için.
Anne ben buraya koyacağım bunu ya.
Evet. Neyi?
Bu doğru.
Böyle de koyabilirsin. Heh.
Hep eve koyacağım.
Sen de istersen buraya, benim oturduğum yere buraya gel.
Dur daha koltuğun.
Hı.
Ben daha koymadım.
Evet. Bakalım ne yapacağız? Önce gözüne bakalım, kulaklarına bakalım Duru, değil mi?
Bakın daha üstüne mi?
Düzenliyorsun, tamam. Ben ne yapacağını söylüyorum. Gözlüğünü de tak bakalım. Bakar mısınız şöyle gözlüğü var.
Ama kıstırsana bunu.
Kıstırılmış zaten anneciğim. Dur biraz daha kıstırayım kenarlardan. Oh, diziyor valla. Bakın bebeklerimiz de bekliyor burada. Ela sakın kaçma Ela.
Ela sakın kaçma Ela.
Al anneciğim. Tak bakalım bunu da. Hı. Bunu da al boynuna. Tamam.
Bunları da koyalım.
Hı. Al bakalım bunları da.
Bunlar bunu.
Tamam, her şeyin hazır. Hadi bakalım başlıyoruz.
Hadi bakalım başlayalım.
Evet, videomuzu sonuna kadar izliyoruz. Bakalım kimlere iğne yapılacak? Hepsine iğne yapılacak mı? Aç bakalım gözlerini Ela'cığım. Oo, iyi mi Duru?
Korkuyor biraz.
Ha?
Korkuyor yine de.
Korkuyor değil mi? Artık yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Var mı Ela'cığım?
Şimdi ne yapacaksın?
Ağzına.
Boğazlarına bak. Aa yap bakalım. Aa. Bak, güzel mi?
Düzeldi mikrofon.
Aa.
Mavi olmadığı için, korkuyor için, saklandığı için.
Hmm. Demek ki böyle muayenelerini, sağlık günlerini kaçırmaması gerekiyor. Ve sırada iğnemiz var arkadaşlar. Ay Duru, yavaş olur musun lütfen?
İğne çok hızlı oldu.
Tamam, hadi bakalım. Bir, iki, üç. <laughs> Dur ağlıyor, sakinleştir Ela'yı. Bir yara bandı bir şey yapıştır anneciğim. Hadi bakalım.
Tamam, tamam, bitti, bitti, tamam, bitti.
Ay çok korkmuştum ama korktuğum kadar da değilmiş gerçekten Duru'cu.
Niye korkuyorsun? Minicik bir şey.
Evet, minicikmiş gerçekten. Hadi bakalım sen gel böyle benim yanıma otur Ela. Oraya Öykü'yü alalım artık.
Geçti, geçti.
Öykü'de sıra. Bakın Öykü nasıl cesur.
Geçti, geçti.
Hadi bakalım Öykücüğüm.
Gel bakalım.
Seni de bir muayene etsin Duru.
<laughs> Gülüyor.
Gülüyor çünkü çok cesur. Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Evet. Heh, koy bakalım daha ne yapacaksın? Gözlerimize bakalım. Göz sağlığımız çok önemli.
Ay.
Evet. Kontrollerimizi yaptırmamız lazım.
Gözlükleri çok iyi.
Çok iyi gözleri. Bol bol havuç yemiş arkadaşlar.
Bakayım.
Evet, bol bol havuç yiyin, tamam mı?
Al. Nerede ya ağzına bak bakayım. Ağzına bakacağım.
Bunlar değil mi?
Hayır, o kulaklara bak.
E, bu değil mi?
Heh, bu işte.
<laughs> Şaşkın.
Hmm.
Aa yapsın bakalım.
Aa!
Boğazları da iyi değil mi?
Evet, bu oturanı da iyi. De suya sallanmadığı için.
Saklanmadı. Soğuk sular içmemiş, soğuk içecekleri içmemiş arkadaşlar.
Tabii mi?
Dondurma yedikten sonra ılık suyunu içmiş. Aferin Öykü'ye.
Tabii mi?
Evet, şimdi sakin olalım bakalım.
Tutalım.
Aha, bu kadar basit. Bakın elini bile uzatıyor. Bakın bakın bakın. Aferin sana. Hop, bitti gitti.
<laughs> Bak, bak Ela, ben çok meşhurum.
Hiç acımadı.
Niye korkuyorsun bebek? Minicik bir şey Ben çok cesurum, gördün mü? Sen niye cesur değilsin biraz ya?
Tamam tamam öyle de demesin. Zamanla Ela da cesurlaşır değil mi Ela'cığım?
Nerede?
Evet. Hadi bakalım.
Lele banda yapıştıralım.
Öykü'de sıra.
Gel.
Yok, Zeynep'te sıra. Öykü'yü alalım böyle Duru'cum.
Gel bakalım.
Heh, yara bandını da yapıştırdı. Öykü'yü de ver bakalım. Zeynep geçti oraya bak.
Bak bana, bana lele bandı yapıştırmayın. Be, benim benim canım Ela bebe açmadı nani.
Tamam. Hadi bakalım. Zeynep'i muayene edelim.
Gel bakalım.
Oo Zeynep'ciğim.
Şimdi kulaklarına bakalım.
Zeynep de büyüdü vallahi değil mi Duru?
O kulakları çok iyi, iyi biliyor musun? Saklanmaları için biliyor musun?
Kulakları temiz mi?
Evet, temiz.
Bravo, bravo.
Çünkü beni çünkü beni hmm, yık.
Hı.
Ben kızım hadi yık. Yıkayalım suratını. Maske yapma daha dedim. Tamam anneciğim dedi. Akıllı kız.
Ha, çok çok söz dinleyen akıllı bir kız demek ki.
Öksür. Nefes al evet.
İyi mi?
İyi.
Oo, süper, süper. Sağlık günü çok güzel ilerliyor arkadaşlar. Süper valla. Heh.
Birçoğu iyi mi diye film çekiyor.
Hadi çek bakalım, bir de film çekecekmiş Duru.
Oo, abur cubur desiyor.
Abur cubur mu yemiş?
Evet.
Oo, karnında abur cuburlar geziyormuş arkadaşlar. Bak bak bak, Duru ne yediklerini görebiliyor, gördünüz mü?
<laughs>
Bir daha abur cuburu daha az ye Zeynepçiğim.
Hayır çok yiyeceğim.
Çok yersen karnın ağrır ama.
Hayır çok yiyeceğim. Bir şey olmaz.
Tamam, çok yediğin zaman o zaman konuşuruz. Karnın ağrıyor mu ağrımıyor mu? Hadi bakalım iğne de bakayım. İki tane bebeğimiz kaldı burada. Hadi Duru'cum.
İki kolumdan yap. Al bakalım Dorucuğum, al bakalım.
Hadi yap bakalım.
Ha, bu da desul maşallah.
Maşallah. <laughs>
Bak elini uzatıyor.
Evet anneciğim, ellerini uzatıyor vallahi. İki iğnesi varmış onun arkadaşlar. Hop cüp cüp hemen iğnesini de oldu. Bravo benim kızlarıma ya.
<laughs> Yere bandı istiyorum.
Bravo, Duru'nun da eli hafif. Tamam, şakacıktan yapıştıracağız artık aşkım.
Yere bandı yok mu? Hayır ben gerçek yere bandı istiyorum.
Gerçek yara bandımız var mı Duru?
Evet Ela'da var.
Ela'nınkini çıkartamayız, o onun artık.
Açıyor bayağı ya.
Tamam artık böyle hadi yapıştır yapıştır. Şuradan kenardan hadi alalım. Gel. Pişt, ha, bunu da yapıştıralım. Pişt, tamam.
<laughs> Canım Elam benim.
Bu kadar basit işte.
Bu kadar basit. Niye korkuyorsun ki?
Korkmuyor artık. Geçti geçti. Hadi bakalım Cry Baby. Sende sıra.
Ay, ay geçmiş bile.
Hadi Cry Baby geçti bile tabii canım. Hadi. Oh tatlı kızım benim ya.
Aklında kal.
Yemek yedi mi Duru bunlar bugün?
Yemedi.
Yemediler mi daha?
Yemedi. Neme pası dedim. Hayır biz yemek yemeyeceğiz. Aç karnı yemek yemeyeceğiz. Biz sakız çiğneyeceğiz. Aç karnı sakız mı çiğneyeceğiz?
Hiç ya, aç karnına sakız mı çiğnenir?
Ay ne oldu?
Aa. Ne oldu? Aşı mı olacaksın sen? Hadi bakalım ol aşını bakalım.
Aa ağlıyor. Niye ağlıyor ki?
Ay, dur Ela gibi o da korktu kesin. Ay arkadaşlar Cry Baby de korkuyor. Ne yapacağız ya? Bize akıl verin.
Ben aşı olmak istemiyorum.
Duru ne yapalım?
Aşı olmak istemiyorum. Sakız çiğnemek istiyorum asla.
Duru. Duru emziğini tak. Emziğini taktıktan sonra hemen muayenesini edelim. Ondan sonra sakinleştiririz. Aşı olmak zorunda çünkü.
Ben aşı olmak istemiyorum.
Tamam ama yapacak bir şey yok. Yatır hadi yatır yatır yatır. Yapacak bir şey yok.
Sen aşı olacaksın. Bak bak bir şey yok.
Hadi bakalım şu an muayene ediyoruz. <laughs> İyi mi Duru?
İyi.
İyi iyi. Çok, çok iyi. Süper. Hadi bakalım kulaklarına bakalım.
Bacaklarına bakalım.
Evet. Büyüme ağrıları oluyormuş biliyor musun Cry Baby'nin?
Evet, kulaklarına da bakalım.
Oo.
Kulakları çok sağlıksız.
Kirlenmiş mi?
Evet, iyi var.
Ay arkadaşlar Cry Baby.
Banyo yap. Bir, bir. Hadi kızım. Seni yıkayayım. Çok kirlenmişsin. Hayır anne. Ben, beni yıkamazsan ben bıçı bıçı konuşurum kulağımın dibinde. Kulağımın dibinde bıçı bıçı bağlarım.
Ay çok fena.
Dedi.
Artık bak havalar çok sıcak. Her gün bence duş almalısınız Cry Baby.
Hayır.
Olur mu öyle şey?
Sana bir şey diyeyim mi ya?
Tamam kulak, o zaman kulaklarının yıkanması, temizlenmesi gerekiyor.
Sana bir şey diyeyim mi ya? Aslında ben soğuk soğuk sular içtim.
Oo, soğuk su, buzlu sular içersen boğazların da acımıştır. Bak bakalım ağzına Duru.
Aa, boğazım acıyor.
Baksana boğazlarına.
Tamam. Ama hepsini çantasın.
Ağlar mı? Tamam artık ağlayacak, yapacak bir şey yok. Tekrar emziğini takarsın. Ağlasın ağlasın, bir şey olmaz ya.
Hayır, ağzını kapattı.
Aa, iyi tamam hadi bakalım.
Alamaz.
Hadi bakalım.
Şimdi ama ek al ağzı ağız bunu bunu çıkartır mısın?
Arkadaşlar şimdi Cry Baby bol bol soğuk soğuk sular içmiş. Dondurma yemiş, su içmemiş, ılık su. Onun için boğazları şişmiş.
Ağlar ama dili dili emsini takıp düşüyor.
Evet.
Ah sustu.
Sustu. Hadi hadi bak bakalım boğazına. Cırcır böceği gibi Duru arkadaşlar. Duru da konuşmaktan iş yapamıyor ki. Heh, evet.
Anne de desleri kahve belki ya ben de sıkıyorum.
Ne, sen kendini mi geriyorsun? Boğazları nasıl Duru?
İyi değil.
Artık ne yapacağız? İlaç yazacağız ona. Hadi bakalım iğne de vakit.
Nerede iğne? Nereye koydun iğneyi? Aa, böyle doktor mu olur canım? İğneyi nereye koyduğunu bile bilmiyor. Bak bebeğin yanına koymuşsun iğneyi.
Aa, ben iğneden korkuyorum.
Hayır, korkma korkma, hemen olacaksın. Hadi Duru tak tak emzini tak.
Korkuyorum.
Heh, hemen iğnesini yap, ağlarsa sonra ağlasın. Hadi bakalım. Yapacak bir şey yok, korkacak bir şey yok sağlığı için.
Aa.
Aa, tamam, o da bitti. Maşallah o da bitti. Sırada küçük bebeğimiz var. Hadi Duru'cum onu da bırak bakalım.
Ya bana benim anda yok mu?
Al gel gel gel. Heh, sana da takalım. Seni de alayım bakalım. Gel bakalım böyle.
Kolumdan çekme.
Hı, gel bakalım.
Eşyalarımı oraya koyacağım. Oyuncağını.
Asel Duru'nun şimdi işi var. Ay Asel Duru bebeğimiz küçük. Hadi bakalım son bebeğimiz.
<laughs>
Ay son bebeğimiz arkadaşlar.
Aa, aşılara bakıyor. Aşı olmak istiyor galiba.
Ay o bilmiyordur ki anneciğim, daha o daha küçük. Hadi hemen onu da muayene edelim. Çok acıktım ya. İşiniz var mı daha? Ay Ela'cığım son bir bebeğimiz kaldı tatlım. Biraz daha sabret, tamam mı? Tamam tamam. O Duru muayene etmeye başladı arkadaşlar. Şimdi bir güzel boğazlarına baksın.
Oo, çok sağlıklı.
Evet. Evet süper.
Dolma yedi, dolma yedi. Süt atmış.
Bravo. Boyu da uzamış değil mi Duru?
Hayır, daha minicik.
Minik mi daha? Ama her gün ilerleme kaydediyor.
Serum takacağız.
Evet hadi bakalım. Aslında o tansiyon aleti ama Duru onu başka türlü kullanıyor şu an arkadaşlar.
Serum takacağız.
Evet tamam.
Serum takacağız.
Serum niye taktın ki iyiyse?
Oo. Oo, çok sağlıklı. Baksana tümüsü çıktı.
Hmm. İyi peki madem, hadi bakalım.
İğneyi de.
Son kez iğnede sıra arkadaşlar. Küçük bebeğimize de iğne yapıyoruz ve tüm bebeklerimiz sağlık kontrolünden geçmiş oluyor.
<laughs>
Bugünü sağlık günü ilan ettik.
Aa,
Ağlamadı. Evet dur, senin elin çok hafif çünkü. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bebeklerimiz hepsi iğne oldu. Siz de iğneden kesinlikle korkmayın çünkü sizin sağlığınız için.
aa, buraya yaptı, oyuncağı yaptı.
Evet, kanalımıza abone olmayı, videomuzun bildirimlerini açmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Oh. Bak bebek nereye çıktı?
Evet anneciğim, çünkü sizin sayenizde ufak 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 her videoda bahsettiğim gibi büyüyoruz.
Sizin sayenizde.
Evet, o zaman öpücük atıyoruz size. Hoşçakalın. Aa, Duru'yu da ben iğne yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ben yapacağım.